Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte reklam izleyerek elli T L para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de reklam izleyerek elli T L para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi tronminer nokta l t d. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de açıklamalar kısmındaki linkten kesinlikle kayıt olmayı unutmayın. Şu anda sitenin toplamda üç bin beş yüz tane kullanıcısı bulunmakta. Toplam yatırılan ve çekilen tutarları buralardan görüntüleyebilirsiniz. yirmi bir gündür açık ve sürekli olarak para kazandırmaya devam ediyor. Ödemelerinizi anlık olarak Tron hesabınızda görüntüleyebilirsiniz. Kayıt bonusu olarak yirmi T R X ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Ayrıca para yatırırsanız eğer yatırdığınız paranın yüzde üç nokta ikisine kadar para kazanabilirsiniz. Buradan reklamları izleyerek de zaten videomuzun konusu olarak da para kazanabilirsiniz. Her gün giriş yaparak günlük beş T R X'e kadar giriş bonusu alabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlarınızı davet ederek yüzde beş gelir elde edebilirsiniz ve burada da hızlı ödeme seçeneği bulunmakta. En üst kısma geçiyorum. Videoya geçmeden önce kesinlikle şunu unutmayın. Kesinlikle sizlere yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Back to account butonuna tıklayacağım ben. Sizler eğer ilk defa kayıt olacaksanız açıklamalar kısmındaki M E X veya Binance bağlantısına tıklayarak kayıt olabilir ve buradan sizler de Tron bağlantınızda kayıt olabilirsiniz. Siteye giriş yaptıktan sonra ana sayfada böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. My Balance kısmında sürekli olarak artış değerinde olan bir Tron'unuz bulunmakta. İsterseniz buraya para yatırabilirsiniz. Depozito butonuna tıkladıktan sonra şuradaki cüzdan kodunu kopyalayıp borsanıza girip çekim butonuna tıklayarak T R C yirmi adresine minimum elli T R X buradan para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ortalama on dakika içerisinde paralarınız hesabınıza yansıyor. Withdraw butonuna tıklayarak da buradan para çekme işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Minimum çekim limiti burada yirmi beş T R X. Kayıt olduğunuz gördüğünüz kadarıyla buradan Tron adresine otomatik olarak paranızı gönderiyorlar. yirmi beş T R X'i geçtikten sonra buradan Withdraw butonuna tıklayarak para çekme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İleriki videolarımızda bir elli T R X veya yüz T R X olduğunda sizlerle birlikte buradan para çekeceğim. Aşağı doğru indiğimizde isterseniz kazandığınız paralar ile veya aldığınız kayıt bonusu ile buradan e, paketler satın alabilirsiniz. Ben iki tane mesela şundan almıştım. Şu anda yirmi yedi T R X oldu. Mining bir, Mining iki, Mining üç, Mining altıya kadar paketler bulunmakta. Her paketin kendine özgü kazançları bulunuyor. Sizler de isterseniz hepsine tek tek bakabilirsiniz. En üst kısma çıktığımda buradan P T C butonuna tıklayarak buradan reklam izleme işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Zaten videomuzun konusu da bu. Buradan V butonuna tıkladıktan sonra ne kadar para kazanacağımızı da sizlere göstereyim. sıfır nokta bir T R X buradan para kazanacağız. on saniye boyunca bu ekranda beklemeniz gerekiyor. on saniyenin ardından toplama veya çıkarma işlemiyle karşılaşacaksınız. Bu işlemi doğruladıktan sonra sizler de buradan para kazanmış oluyorsunuz. Mesela sekiz eksi üç diyorlar.
Buradan hesaplamanızı yapıyorsunuz. Buradan mesela biz beşe seçiyoruz. Seçtikten sonra onaylanıyor ve tekrardan siteye geri dönüyorsunuz. Bakıyoruz, balansımız artmış. Sizler de bu şekilde para kazanabilirsiniz. Bonus butonuna tıkladıktan sonra günlük olarak buradan beş T R X'e kadar ödül kazanabiliyorsunuz. My Finance kısmından para yatırma, para çekme ve geçmişlerinizi buradan görüntüleyebilirsiniz. Referanslar kısmına tıklayarak arkadaşlarınızı davet edebilir ve davet ettiğiniz arkadaşlarınızdan gelir elde edebilirsiniz. Üst kısımdaki News butonuna tıklayarak buradan güncel haberleri ve paylaşımları görüntüleyebiliyorsunuz. Bounty butonuna tıkladıktan sonra buradan e, eğer hediye almak istiyorsanız, T R X almak istiyorsanız buraya kayıt olabilirsiniz. Yani bakabilirsiniz. Öncelikle kayıt olarak yirmi T R X para kazanıyorsunuz. Facebook'ta, Twitter'da, V K'da veya Telegram'da paylaşım yaparak beş T R X kazanabilirsiniz. Bir tona blog paylaşarak buradan on T R X kazanabiliyorsunuz. Veya YouTube'dan bir tane video paylaşarak yirmi T R X buradan para kazanabilirsiniz. Stats bölümüne tıklayarak sitenin güncel verilerini görüntüleyebiliriz. Ee, buradan Rules butonuna tıklayarak da gördüğünüz kadarıyla sorularla karşılaşıyoruz. Help kısmına tıklayarak da sıkça sorulan soruları ve Telegram adresini buradan görüntüleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.